Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda önümüzdeki yamada ücretsiz bir şekilde seçeceğimiz 5 yıldızlı standart karakterlerden hangisi sizin hesabınız için daha uygun olur, en iyi takımları nelerdir, bunlardan bahsediyor olacağız. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım, teker teker karakterlere değinelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. 8 adet standart karakterimiz var. Bunlardan hangileri hangi durumda daha iyi olur ve hangi takım yıldızları gerçekten güçlü ve değerli diye bahsediyor olalım. Sıra sıra gidelim. En son eklenmiş olan karakterden başlıyoruz. Yume Mizuki Mizuki. Bu karakterin yanında alanda duran başka bir karakter koyabilmeniz mümkün değil. Çünkü karakterin kendisi alanda durmak istiyor. Eline servis tabağını alıyor, etrafındakilere girdapta hasar veriyor. O da yetmiyor. Bir de takımındaki arkadaşlara sürekli alan dışına vurmak zorunda. Ve bu hasarları da yüksek olmak zorunda. Mizuki normal saldırı gerçekleştiremediği için Yelan Xingqiu gibi karakterleri çalıştıramıyor. Tek seçeneği Furina. Furina dışında doğru düzgün bir su uygulayıcısı yok. Belki Aino Furina'nın yerini ilerleyen zamanlarda alabilir. Ancak şu anki durumunda gerçekten Mizuki tek bir karaktere çok bağlı ve bu karakter olmadan herhangi bir şekilde oynanamıyor. Diğer karakterleri biraz daha kafanıza göre atabiliyorsunuz. İşte alan dışından vurabilen Mavuika, Xiangling, Ineffa, Fischl, Yae Miko gibi karakterler atabiliyorsunuz. Ama Furina yoksa harbiden toplam hasar konusunda çok geride kalıyor. Karakterin en iyi takım yıldızı 2 ve 6. İkincisinde sahip olduğu element sonu %0.04'ü kadar ateş, su, buz ve elektrik karakterlerine element hasar bonusu veriyor. Ki 1000 element ustalığında %40 element hasar bonusu gibi oldukça güzel. 6. takım yıldızında ise girdapta reaksiyonların artık %30 ihtimalle kritik vurmasını ve bunların kritik hasarının ise %100 olmasını sağlıyor. Oldukça güçlü. Hani Mizuki'de bu ikisine zorlarsanız bunlar güzel bir fark oluşturacaktır karakterin toplam hasarı için. Geldik Dehya'ya. Dehya daha çok sizin E yeteneğiyle beraber sekteye uğrama direncinizi arttırıp kolay kolay saldırılarınızın bozulmasını engeller. Artı olarak sadece yeteneğini kullanır. Evet, ultisini kullandığınız zaman tamamen hasar kaybı oluşturan bir karakter. <laughs> Nasıl böyle bir karakter tasarlamışlar ben de merak ediyorum. Dehya'nın gerçekten tüm olayı E'yi at. Alan dışından hem bir yandan hasarı birazcık emiyor sizin için hem de sekteye uğrama direnci arttırıyor. Yani daha çok hani okçu karakterlerle beraber işte yüklü saldırı yapmanız gerekiyorsa onlarla, onların biraz daha hasarın bozulmasını, kombosunun bozulmasını engelliyor. Ayrıca alan dışından bir ateş uygulaması gerekiyorsa o tarz takımlar için işte Ganyu'nun yanında olur, işte filizlenme uygulayacağınız zamanlar olur, o tarz durumlarda kullanabiliyorsunuz. Ama filizlenme uygulama konusunda çok kötü bir karakter. Hani çok daha iyi seçenekler var Thoma gibi. Bu yüzden Dehya o konuda çok avantajlı değil. Lauma ile beraber Dehya'nın kullanılma şansı var ama Thoma çok daha fazla ön planda olacağı için bu yüzden Dehya'yı bu amaçla da almanızı çok önermem.
Yani çok bir seçeneği kalmadı artık Dehya'nın. Ancak okçular için sekte yoruma direnci olsun birazcık diye alınıyor. Onda da zaten Zhongli kullanılıyor daha çok. Bu karakterde bireysel hasar istiyorsanız takım yıldızı almak zorundasınız. Ve takım yıldızı 6'yı açmadan karakterin ultisi gerçekten çok geride kalıyor ama açtıktan sonra güzel bir DPS çıkartıyor. Peki bu karakterde neler önemli? İkinci takım yıldızında eğitimin aktiflik süresi artıyor. Bu şekilde alan dışından hem daha fazla sizin vuruşlarınıza eşlik etmiş oluyor. Hem de sekte yoruma direnciniz biraz daha uzun durmuş oluyor. Dördün üstünde çok daha fazla enerji yenileyebildiği için ultisi için. Ulti ile oynarken güzel ama 6'yı açmadan bu zaten 4'ün bir önemi yok. O yüzden 2 ve 6 bu karakterde de. 6. özelliği dediğim gibi daha çok alanda tutacağınız bir DPS'e dönüştürmek için açmış olduğunuz bir özellik. Birinci özelliği de açtığınız zaman artık saldırı saati yerine can saati takmanız çok daha fazla uygun oluyor. Ama dediğim gibi hani karakterde zaten şu 6'ya gitmediğiniz müddetçe bunların çok bir fark oluşturma durumu maalesef ki yok. Geldik Tignari'ye. Tighnari harbiden alanda duran güzel DPS karakterlerden birisi. Daha çok yayılma reaksiyonu oynayarak işte yanına elektrik karakteri atıp sürekli bu reaksiyon üzerine oynayarak yüksek hasar çıkarmaya çalışıyorsunuz. İkinci seviye büyüklüğü ok atarak güzel hasar çıkartabiliyor. Yeteneğini kullandıktan sonra zaten 3 defalığına mahsus bu süreci hızlandırıyor. Ultisiyle de biraz daha çoklu hasar çıkartıp işte takım arkadaşlarını da element ustalığı kazandırıyor. Hani hızlı oynadığınız bir alanda duran DPS. Hızlıca kombonu yap, alandan çık, diğerleri de combo yap şeklinde oynuyorsunuz. Yeni gelen reaksiyonlarda özellikle çiçeklenmede Tignari'nin pek bir yeri bulunmadığı için maalesef ki daha çok geri düşecek bir karakter şu anlık. Nefer ile beraber eğer ki şiddetlenmeye, yayılmaya, bunlara özel ay tepkimeleri gelirse o zaman Tighnari biraz daha ön plana çıkabilir. Ama şu anki standart karakterlerde hani DPS almak çok mantıklı gelmiyor çünkü yeni karakterlere yatırım yapmak çok daha fazla önemli. Çok uçuk farklar açıyorlar çünkü standartlara göre. Tignari'nin her bir takım yıldızı fena değil. Hani birincisiyle %15 kritik oran kazanıyorsunuz. İkincisiyle %20 doğal hasar bonusu veriyorsunuz. Dördüncüsüyle element ustalığı kazandırıyorsunuz. Altıncısıyla beraber artık oklarınızı tık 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 daha hızlı atıyorsunuz. Hızlıca daha hızlı combo yapıp geri dönüyorsunuz şeklinde diye. Hepsi oldukça güzel. Ancak hani şu anki DPS'ler arasında Tighnari en güzel hasar çıkartanlardan biri diyebiliriz standartta. En azından diğer standart karakterlere kadar çok şart istemiyor. Mesela Diluc. Yani fena olmayan bir DPS karakteri. Hani özellikle Xianyun ile beraber oynanıyor şu anda. Maalesef Xianyun dışında hasar çok geride kalan bir karakter. Olay ne? Havadan saldırı çarpanı yüksek olduğu için Xianyun ile beraber oynadığınız zaman çok güzel hasarlar çıkartıp tek komboda sağlam hasar çıkartabilmeniz mümkün. En iyi kullanabileceğiniz yol şu anda Diluc bu. Ama hani havadan saldırı yapamıyorsunuz. Xianyun oynayabilmeniz mümkün değilse Diluc'ta inanılmaz hasarınız geri düşüyor. Hani ben havadan saldırıda oynamayacağım diyorsanız hem DPS düşüşü hem de takım yıldızlarına muhtaçlık durumu oluşuyor. O yüzden Xianyun almak çok mantıklı Diluc için. Eğer ki varsa Diluc'la beraber oynayabilirsiniz rahatlıkla. Takım yıldızları konusunda ilk iki takım yıldızı yine Xianyun ile beraber oynanırken işe yarayan özellikler. Ancak bunun dışındakiler tamamen yerde dedim hani havadan saldırı yapmadan oynayabildiğiniz durumlarda işe yarıyor.
O yüzden hani 2'ye kadar ulaşmışsınızdır veya 2 yapmak üzereysinizdir. Xianyun'la beraber oynarken buraya kadar gelebilirsiniz. Sonraları için gerek yok. Ancak ben Diluc'u çok fazla seviyorum, deli gibi oynuyorum diyorsanız 6'ya kadar gidin. Hem normal vuruş kombolarınız bozulmadan güzel hasar çıkartabiliyorsunuz. Hem de normal saldırı yaparken ki hem saldırı hızınız olsun hem de vermiş olduğunuz hasar olsun daha güzel artıyor. 6. özellik zaten havadan saldırı uygun değil. Normal combo yaparken çok uygun olan bir şey. İşte Yelan'la oynamanın, Furina ile oynamanın daha çok önünü açıp yerde Bennett'le beraber, Kazuha ile beraber güzel iş çıkartabiliyorsunuz. Keqing. Keqing'de şöyle bir durum var. Gerçekten hani free to play bir takım kurmaya çalışırsanız Keqing'de hasar çıkarmanız gerçekten mümkün değil. O kadar geride kalan bir karakter. Hani şu anki durumda ve şu anki diğer karakterlere baktığımız zaman çok geride kalıyor. Hani yanına gideceksiniz, Furina atacaksınız, Nahida atacaksınız, onlar da takım yıldızı olacak, Xilonen falan bu tarz karakterler atacaksınız veya Xianyun kullanacaksınız. Anca o tarz karakterlerle çok fazla öne çıkıyor. Hani bu kadar desteği bana versen ben de vururum kafasına girebilirsiniz belki de. O yüzden Keqing'i çok fazla öneremiyorum maalesef ki şu anki durumda. Keqing'de de takım yıldızları o kadar fark oluşturan bir duruma sahip değil. Sadece bir 4'te %25 saldırı bonusu var. Bir de sonuncusunda elektrik hasar bonusu alıyor birazcık. Oradan avantaj kazanıyor. Hani diğerlerinde gerçekten hiçbir fark yok. Hani Keqing takım yıldızı 6'ya gitmeyecekseniz hiçbir şey almanızı önermem diyeyim. Jean özellikle Furinalı takımlarda hala zirvede olan bir karakter. Buradan ne ihtiyacı var? Bol bol şifa ihtiyacı var. Jean ne yapıyor? Hem 4 parça yeşil gölge kullanıp direnç kırabiliyor hem de bir yandan size yüksek bir şifa sağlayıp anlık olarak Furina'nın yüklerini doldurabiliyor. Bu yüzden Jean'in en büyük avantajı burada. Furina ile kurduğunuz takımlarda anlık olarak yüksek hasar artışını doğrudan alabiliyorsunuz. E tabi sadece Furina ile oynanmıyor. Bennett'te kullanmış olduğunuz takımlarda da hem Bennett'in ultisiyle hem de Jean'in ultisini birleştirdiğinizde çevrenizdeki düşmanlara sürekli ateş uygulayabileceğiniz için erime atmanız gereken veya farklı bir reaksiyon yapmanız gereken durumlarda Jean yine burada güzel bir şekilde iş görüyor. Karakterdeki en önemli takım yıldızları. 2. Enerji küresi aldığı zaman takım arkadaşlarınız 15 saniyeliğine %15 saldırı hızı. Bu özellik sayesinde Raiden Shogun, Ayato, işte Cyno gibi karakterlerle beraber oynarken daha güzel bir avantaj sahip oluyorsunuz. Yanında da Furina attığınız zaman cuk diye oturuyorlar o takıma. Ve dördüncü özelliği. Rüzgar direncini %40 kırabilme özelliğine sahip oluyor ile beraber ama hani bu çok fazla ön plana çıkmamasının sebebi şu. Faruzan hem bir yandan rüzgar hasar bonusu verip hem bir yandan rüzgar direnci kırabildiği için kendisi de birazcık yine hasar verebildiği için. Hani genellikle Faruzan kullanıyor, Jean pek ön planda olmuyor. Jean yerine atabileceğiniz daha güzel alternatifler oluyor. Ama yine de bunu kullanabilmeniz mümkün. Hele ki Faruzan olmadığı veya geride kaldığı durumlarda. İşte onlar da kimler? Xiao, Avare gibi karakterler. Geldik şimdi en özel karaktere. Qiqi. Bu karakterle yapabileceğiniz en iyi şeyi gösteriyorum. <laughs> Böyle atlayıp öldürtmek ve mezarını geri sokmak.
Bu karakter hiçbir boka yaramıyor. Almayın, aldırtmayın. Bu karaktere sahip olmanız hesabınızın ne kadar lanetli olduğunu gösteriyor. Neden diyeceksiniz? Tek olayı şifa basmak, eğitimin bekleme süresi ahanda 30 saniye. O da yetmiyormuş gibi enerji partikülü de üretemiyor. Ultisini doldurması işkence. Herhangi bir şekilde size güçlendirme kazandıramıyor. Tamamen çöp, israf, almayın, teşekkürler. Tabii ben burada genel bir öneri veriyorum. Almak istiyorsunuz elbette alabilirsiniz. Onu karışacak halim yok. Qiqi'deki en önemli takım yıldızı 6. Tüm takımınız öldükten sonra onları ultiyle diriltebiliyorsunuz. Wow. Tabii ki yok. Önemli bir takım yıldızı yok. Hayır. Mona standartlar arasında fena olmayan bir karakter. Özellikle anlık hasar görmek istiyorsanız oldukça işlevsel. Bu karakter ultisiyle beraber rakiplerin aldıkları hasarı %60 arttırabiliyor ama sadece 5 saniyeliğine. Hani böyle bir durum olduğu için maalesef ki efekti birazcık geri düşebiliyor. Su uygulaması da zayıf olduğu için, sürekli su uygulayamadığı için de birazcık geri düşüren faktörler, ancak buna rağmen ikinci su karakteri olarak bir takıma attığınız zaman o karakteri can bonus verebildiğiniz için mesela Mualani, Neuvillette, ayrıca rakiplerin aldığı hasarı kısa sürelerini arttırabildiğiniz için yine güzel bir şekilde iş yapıyor. Büyücü olduğundan farklı bir karaktere geçerken saldırı bonusu lazımsa ejder katilleri de eline vererek güzel bir şekilde iş yaptırabiliyorsunuz. Bu yüzden yine fena olmayan bir standart karakter diyebiliriz. En önemli takım yıldızlarına gelelim. Birincisi önümüzdeki yama daha çok değerlenecek. Neden? Alamet etkisindeki olan düşmanlara karşı, yani ulti içerisinde olan düşmanlara karşı işte 8 saniye boyunca arttırılmış ay yüklü hasarı veya ay çiçeklenmesi hasarı verebileceğiz. Tabi bu etki kısa sürdüğü için ne kadar verimli olur ondan emin değiliz. Bir de ayın o Mona'nın yerine çok daha iyi alabilir bu Nod-Krai temalarında, takımlarında diyelim daha doğrusu. O yüzden o kadar da fazla takım yıldızı almak, zorlamak mantıklı olmayabilir. Bir de dördüncüsü var. Hani hasar testleri için daha ideal olan bir durum bu. İşte ulti içerisinde etkisinde olan bir rakibe karşı artırılmış %15 kritik oranınız bu. Hani çok da fazla takım yıldızı almak zorunda değilsiniz Mona'da ama dediğim gibi ille de ben Mona kullanacağım diyorsanız, Mona kullanmayı beğeniyorum diyorsanız birinci takım yıldızı özellikle önümüzdeki yama Lauma ile, Flins ile ve yeni gelecek olan su ile etkileşim girebilecek Nod-Krai karakterleriyle beraber güzel olacak. Ama benim önerim buradan ne olur biliyor musunuz? Hani standart karakterler harbiden geride kalmış olan karakterler. Özellikle şu yeni temalarıyla beraber çok daha geri düşmeye başladılar. 4 yıldız karakterler çok daha fazla potansiyel gösteriyor çoğu durumda. O yüzden takım yıldızı 6'ya yakın veya takım yıldızı 6 olmuş olan bir standart karakteri seçip 5 yıldızlı olanı seçip ondan bir tane daha seçmeniz sahipsiz takım yıldızı size kazandıracağı için istediğiniz bir karakteri 95, 100 gibi seviyelere çıkartabileceğinizden daha etkili olabilir. Neden? Şimdi 95 ve 100 leveli çıkarmak şu açıdan mantıklı yeni olacak sistemde. Sizin sahip olduğunuz işte ay yüklü, işte ay çiçeklenmesi veya normal çiçeklenmeler, normal elektrik yüklü gibi reaksiyonlar seviyeye daha çok bağlı, hasar çarpanına bağlı olduğu için 90'dan 100 levele çıkarmanız çok büyük bir reaksiyon hasarı kazandıracak size aslında bu tarz reaksiyonlarda. Hani buharlaşma ve erime için dahil demiyorum bunları. Diğer reaksiyonlar için daha fazla ön planda. Bu yüzden onlara seviye alabilmeniz için, seviye çıkarabilmeniz için sahipsiz takım yıldızına ihtiyacınız olacağından takım yıldızı 6 olan bir karakteri seçip onu almayı düşünebilirsiniz. Ki ben öyle yapmayı <laughs> planlıyorum şu anda. Normalde diyordum ki hani Mizuki'ye takım yıldızı alayım, takım yıldızı 6'ya götüreyim, eğlenceli olur diye düşünüyordum. Fakat sonra 95, 100 level olayı duyurulduktan sonra bundan anında vazgeçtim diyebilirim. O yüzden benim de önerim bu şekilde olabilir. Bir de 100 level için şöyle bir ibare de var. Karakterlerin hem bir yandan seviyeleri otomatik olarak 95'e çıkacağı için tek bir sahipsiz takım yıldızıyla, hani herhangi bir şekilde kitap veya mora ihtiyacımız bulunmadığından orada aynı zamanda yetenekler de gelişecek bir ibaresi var. Bu karakterlere yetenek seviyesi verir mi vermez mi onu artık önümüzdeki yama geldikten sonra kesin bir şekilde görürüz. Çünkü kimi yerlerde verilmeyecek gibi bir durum da var. Ancak yazı olarak yetenekler de artacak diyor. O yüzden artık emin olamadım. Şimdi artık son söz olaraktan gerçekten burada sevdiğiniz bir karakter varsa düşünmeden onu zaten alın. Hani ben burada hesabınız geri düşürür veya iyi takımları kurması şu açıdan zor, bu açıdan zor, bu karakterin mutlaka ihtiyacı var diyorum ama hani o karakterle eğleneceğinizi düşünüyorsanız oyundaki amaç tamamen eğlenmek olduğundan alın. Zaten bu karakterler dışında illa alacağınız farklı karakterler olur. Yeni gelecek karakterlerle de uyumlu bir şekilde takım illaki çıkar. O yüzden bir şekilde çözüme bulunur. Hani genel olarak diyeceklerim benim artık bunlar. O zaman efendim ben yavaştan videoyu salıyorum. Hepiniz de izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Peki siz bu standartlardan hangisini alacaksınız? Takımınızı kaç yapacaksınız? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.